Merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Koyunlarımızı otlatıyoruz. Onları gölete sulamaya getirdim. Şimdi onları istirahat etmeye götüreceğiz. Öğlenleyin eğleniyorlar arkadaşlar. Öğlenleyin sıcakta yayılmıyorlar. Akşamüstü Allah nasip ederse bir daha çıkaracağız. Arkadaşlar çobanlık yapmak çok güzel. <laughs> İnsana huzur veriyor. Doğayla baş başasın. Kafan rahat oluyor. Koyunları zaten çok seviyorum, hayvanları. Onlarla olmak beni mutlu ediyor. Emekli olduktan sonra küçük bir yer alıp yerleştik. Öyle istediğim bir hayattı zaten. Daireye gidip oturmayı istemedim. Üretmeyi, çalışmayı, yapabildiğim kadar, elimden geldiği kadar o, bu hayatı seçtim arkadaşlar. Allah herkese istediği bir hayat nasip etsin inşallah. Doğayla, koyunlarımla <laughs> mutluyum arkadaşlar. Doğada insanı dinlendiren bir ses var arkadaşlar. O insanın kafasını çok rahatlatıyor, iyi geliyor. Bu güzellikleri sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bana abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Beni yalnız bırakmayın. İyi günler diliyorum.